Ne emniyet müdürü, ne
TED Üniversitesi'nin açılışında konuşan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, yeni yükseköğretim yasasından söz açtı ve amaçlarını anlattı. İlk öğrencilerini alan TED Üniversitesi'nin açılış törenine Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve çok sayıda önemli isim katıldı. Törene Cumhurbaşkanı Gül'ün yanı sıra Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, YÖK Başkanı Gökhan Çetinsaya ve çok sayıda davetli katıldı. Törende bir konuşma yapan Cumhurbaşkanı Gül, yeni yükseköğretim yasasını hatırlattı ve önerileri oldu.
Bugün 1980 yıllarında o günün şartlarına göre hazırlanan bir yasayla üniversitelerimizi yönetmek mümkün değil. Türkiye'nin en küçük üniversitesindeki bir üniversite ile Türkiye'nin en köklü üniversitesini aynı kurallarla idare etmek, bunlar artık mantıklı şeyler değil. Bunları hepimiz görüyoruz. Esas mesele seçkin, iyi üniversitelerin sayısını çoğaltmakta. Mezunlarının arandığı, mezunlarının tercih edildiği üniversitelerin sayısını çoğaltmakta. Bütün şimdi en büyük amacımız bu. Bunun için hep uğraşılıyor. Yeni Yükseköğretim Kurumu YÖK yasası, üniversiteler yasasının da bütün amacı bu.
Bu arada kulağındaki rahatsızlık sebebiyle uzun süre tedavi gören Cumhurbaşkanı Gül için özel cihazlarla ses ayarı yapıldığı görüldü.
Bir zihniyet meselesidir. İnsani Gelişmişlik Endeksinde 90. sıralarda yer almaktadır.
Yerel seçimlerin öne